Evet, yeterince izledik treni. Şimdi yeni aldığım oyuncağımı göstereyim. Belki de tren sesinden duymuyorsunuzdur. Şimdi ufaktan ufaktan daha kaliteli çekimler yapmak için arayışlar içerisindeyim. Tabii ki telefonu da değiştireceğim ama şimdilik daha kolay olanından başladım. Bu şey böyle işte uzuyor, kısalıyor, telefonu tutuyor. Ondan sonra bunun bir de tuş şeyi var. O ayırdım onu şarjda şu an. Bluetooth'la falan filan. Yani böyle bir şey oluyor. Yine düştüm çaresiz gurbetin yollarına. <laughs> Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Umarım güzeldir.
Hep sola yönelin.
Bugün pazar olduğu için biraz böyle parklar kalabalık. Her insanın birbirine karşı alçak gönüllü ve kibar olduğu bir toplumda hafta sonu dışarıya çıkmak insana büyük bir huzur veriyor, keyif veriyor. Biliyorsun ki kesinlikle kavga çıkmaz abi. Ne yaparsan yap kavga çıkartamazsın. Dilman. Gidemedik lan. Az kaldı. İyice yaklaştık.
100 metre sonra
Ama hala emin olamıyorum çünkü birkaç kez başıma geldi. Boş çıktı hedef. İki yer çıktı Google'da. İkisini de ispiyonladım. Sonra Google bana teşekkür maili attı. Meğerse çok önem veriyormuş böyle şeylere. E tabi sonuçta markasın sen yani. Yalan dolan işlerle kendini meşgul etmek istemezsin. Buradan sağa dön diyor. Belok kanan.
Sağa.
Böyle yol kenarlarında çocuklu anneler falan var ya, bir şeyler yemek satıyorlar ha. Dilenci değiller, söyleyeyim. İyice yaklaştık hissediyorum. Çünkü 600 metre yazıyor haritada. Burası mı la yoksa? Girişte iki kişi için 120 para ödedik. Ticket'ımızı alıp içeri giriyoruz şimdi. Bileklik verdiler. Bunu bileğimize takacağız değil mi? Bileklik.
Nanti dibantu.
Evet. Herhalde şurada okutacağız. Aynen düşündüğüm gibi. Terima kasih. Evet. İçerideyiz. Bir dahaki sefere fotoğraf makinesiyle gelirim. Tabi adam gibi bir kamera. Ana! Susamuru. Sanki ilk defa görüyorum. Evet, ilk defa görüyorum. Canlısını ilk defa görüyorum. Aa! Değil mi, anladı galiba. Çok tehlikeli bir hayvandır ha. Öyle durduğuna bakmayın. Ben bunun daha önce izlemiştim bununla ilgili birkaç anam video. Şey bu. Hani saldırdığı zaman ölümcüldür diyorlardı da yani neresiyle öldürecek onu anlamadım. Herhalde pençeleri çok ölümcülmüş falan filan. Böyle şey yapıyordu. Hani ölümcül darbeleri vardı. Çok pis bir hayvandır. Kafasındaki de sanki plastik gibi ama kendi başlığı. Orangutan arkaya saklandığı için size gösteremiyorum. Şuradaki arkadaş ya sağdaki ben oluyorum. Çok akıllı bir şey. Kalimantan orangutanı. Kalimantan adası da şeyleriyle ünlüdür. Vahşi hayvanlarıyla falan filan ünlüdür. Kaplanı, aslanı, bayağı bir şey bir ada. Bakir bir ada. Bizim Kalimantan'dan gelmiş eleman arkada duruyor. Dur bakayım gösterebileceğim mi? Bak, Gaja fil demek. Bu da Sumatra fili. Nasıl? Tabii ki resimden göstermeyeceğim. Kendisi burada. Kamerada küçük görünüyor olabilir ama oldukça büyük, etli butlu bir şey bu. Yani bunu hani şey olarak nasıl diyeyim, böyle kurbanlık hayvan gibi kullansak ineğe 7-9 mu kaç aile giriyorsa buna 19 girer. Değil mi? Dişleri yok yalnız. Lan ne kadar büyüksün sen ya. Ay maşallah. Fil ayağı.
Bizim akrabalar da gelmiş bahçeye. Buluştuk. Beraber geziyoruz. Burada fille ilgili bazı bilgiler var. Ama ben size hiçbir yerde olmayan bilgiyi vereyim. Şimdi bu fillerde enteresan bir davranış bozukluğu var. Tabii şimdi fil olsak öyle demeyiz. Hortumunu diğer filin arkasına sokuyorlar. Sürü halinde yaşarlarken. Galiba orada bazı işte mineraller oluyormuş da bir şekilde güdüsel davranış da bunu yapıyormuş falan filan. Fil davranışıdır bu. O yüzden bir yerlerde eğer fil toplumu diye bir edebi bir ifade görürseniz bilin ki birbirinin arkasıyla ilgilenen insanlar kastediliyordur. Elimizle fil besliyoruz arkadaşlar.
Lagi lagi.
Oh, banana.
Enough.
Ha?
Enough.
Tidak cukup. Lapar lapar.
Monyet, buat monyet.
Ini?
Enggak boleh.
Patata.
Oh, enggak boleh.
Kentang.
Ah, ubi, iya. Ubi. Oh.
Dia ngasih neng ya.
<laughs>
Ini bagi kamera nih, bagi ini sekali.
Oh, Satu lagi, one more.
Kamu.
Şaka yaptım çok. Ya.
Terus sieun eta mah.
Sebze sayur. Sayur makan sayur.
Sayur. Udah takut.
Tidak takut ha, tidak takut.
Enggak, mau pengen megang dia mah.
Tangannya gini-gini
Berani Hani. Tidak ada makan, tidak datang. <laughs> Tidak datang, tidak ada makan.
Tidak makan, tidak tamam. Benim için çok ilginç bir deneyim oldu. Çünkü filleri hep görürüz de hani o dokusunu falan bilmiyordum. Yani düşündüğümden çok kalın bir derisi varmış ve görmüyoruz ama bayağı tüylüymüş yani. Ha, biraz daha tüylü olsa şey olacak. Bildiğin inek gibi olacak yani. Hayvan da öyle bir bakıyor ki yani hani kapsa elindekini kapar ha.
Herkes hayvanlara odaklanmış ama benim ilgimi daha çok çekiyor şu ağacın şekli şemali, kökü falan, kök yapısı. Acayip. Rusa, geyik demek. Ben bunları bir yerlerde daha görmüştüm.
Tua.
Çamurda yatmayı seviyorlar. Şöyle yakından göstereyim size. Yemek zannetti. Boynuzları tüylü olan şeyden. Neymiş adı? Kijang. Habitat makan
Kijang.
dari Endonezya. Yani yerli hayvan.
Indonesia.
Anam, şuradakiler ne kadar benekli değil mi? Java şeysi, kartalı. Görünüyor mu? Artık göründüğü kadar. Kanatlarını açmış, herhalde güneşleniyor. Her biri birbirinden farklı renklerde. Hepsi Endonezya'nın kendi yerel kartalları. İşte falan adanın kartalı, filan bölgenin kartalı. Bu şekilde yazmışlar. Ben sadece isimleri okuyabiliyorum. Hakikaten
Say something in Turkish. In Turkish.
something Turkish, tidak mengerti Turkish. Turkish, bahasa Türk.
Itu di bawah.
Jika gigit ini <laughs> mirip karpuz.
Sama. Sama. Hey. Oh. Hidung.
Isır, ısır. Oh.
Esir, esir.
Isırma.
Esir mah.
Isırma.
Sama.
No.
Sama.
Tidak.
Iya.
Bunlar var ya çok sinsi hayvanlar. Sen yanına gidene kadar uyuyor gibi yapar. Ha bir tane de şurada. Bir tane de şu karşıda. Oo iki tane. Ulan kamufle olmuş hepsi. Hani sen anlamayacaksın. Kimse yok zannedeceksin. Giriyorsun yanına kadar geliyorsun. Sonra bir acı hissediyorsun. Bir anda bir bakıyorsun ayağın timsahın için ağzında. Böyle size yakından göstermeye çalışacağım eğer kamerayı yemezse. Nasıl? Şimdi camlardan çok yansıyor da çekebildiğim kadar. Batman var ya. Bak çekmiş battaniyesini. Şöyle dursam daha mı iyi çıkar? Örtünmüş battaniyeyi uyuyor. Şu da bir türlü pozisyonunu alamadı. Tüylü. Şeyli. Tüylü yarasa.
Harimau yani Türkçesi kaplan. Gözünü açtı bak, harimau deyince göz... Atas atas. Yukarıdan bakalım dedim. Hadi yukarı çıkalım. Bahçenin kendisi de çok güzel ha. Bizim Gülhane Parkı vardı. Gençler bilmez. Orada böyle işte kedi köpek vardı. Bir tane de aslan vardı böyle eskimiş, yaşlanmış. Akşama kadar yatan. Sonra onu da kaldırmışlardı herhalde. Derken komple parkı kaldırdılar. Gülhane Parkı'nın içindeki hayvanat bahçesini tamamen iptal etmişlerdi. Çünkü herkes bir şey atıyordu hayvanlara. Herhalde dediler biz sizinle mi uğraşacağız lan? Bizim Kaplan Efendi uyuyor. Tidur şöyle. Yok, karanlık çekiyor. Önümüzdeki yıl çıkacak olan telefonları bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik bununla idare edeceğiz. Diyeceksin ki ne var önümüzdeki yıl? Şimdi ben bir fotoğrafçı olarak anlatayım size ne var. Şimdi bizim kullandığımız telefonların sensörü kameraların sensöründen çok daha ufak. Bunları yavaş yavaş büyüttüler. 1 inçe kadar geldi. Tamam, bu yeterli mi? Değil ama şöyle bir şey söyleyeyim. Kompakt kameraların sensörleri de bugünkü telefonların sensörü kadardır. Bu yüzdendir ki kompaktların çektiği telefon fotoğraf kalitesiyle aynasız ya da DSLR kameraların çektiği aynı kalitede değil. Şimdi bunlardaki fark şöyle oluşuyor. Sensörün içine atıyorum kafadan 10 milyon, 12 milyon, 20 milyon piksel koyuyorlar. Eğer küçük sensöre çok piksel koyarlarsa bu sefer ne oluyor? Piksellerin boyutu küçülüyor. Telefonlardaki piksel boyutu 1 mikronun altında. Aynasızların piksel boyutu ise icabında 8 mikron. Düşün bak, 8 katından daha büyük. O yüzden kaliteli çekiyor. Şimdi önümüzdeki yıl çıkacak olan, mesela ben Xiaomi'nin yeni modelini bekliyorum. Ne yapacak bekliyorum. O eğer sensöre koyacağı piksel sayısı azsa, mesela piksel normalde atıyorum 50 piksel, 100 piksel çekiyor, hiçbir işe yaramaz. Eğer onu 12 piksele küçültürse o zaman pikselleri birleştiriyorlar. Ne oluyor? Bir pikselin boyutu 1 mikronun altındayken ne bileyim 3 mikrona çıkıyor. Fena değil yani. O zaman kaliteli çekiyor işte. İşte onu bekliyorum. Onlar çıkana kadar bununla idare edeceğiz. Hani bizim zürafa dediğimizde burada cerapa diyorlar. Hemen hemen aynı şey. İyiler ha. Vallahi besili gördüm bunları ben. Şurada bir şey yalıyor. Muhtemelen bunlara böyle bir yalama taşı vermişler.
İçeride zebra da var. Boynuzlu antilop mu deniyordu? Bir şey deniyordu bunlara. Hep bunlar arkadaş, Afrika çöllerinde bunlar hep beraber takılıyorlar. Semuanya teman teman.
Teman, nggak ada makan.
Tabi tabi gel diyor, ver yemek vereceğim diyor.
Close, close.
Evet, pelikan geçidi. Ben gelince geri döndüler. Utandılar. Çok utangaç hayvanlar ya.
Güzel.
Ya güzel. Ben maymunlarla beraber takılıyorlar. Monyet'tan pelikan bersama.
Oa. Oa.
Ova, adı Ova'ymış. Tipi de böyle.
Kamu oa?
Yediği yemek. Saya tidak ova. Bana diyor ki sen diyor ova mısın diyor.
Ay ay ay.
Nerede tehlikeli bir hayvan görse <laughs> sen diyor busun diyor. Orangutan görüyor, kamu orangutan.
Kamu oa.
Fil görüyor, sen filsin diyor.
Sen.
Türkçe öğretiyorum ama yanlış öğretiyorum galiba.
Sen oa.
Sen diyor maymunsun, sen diyor zürafasın.
Sen oa, oa Sunda.
Sen. Yok.
Sen oa Sunda. Bu oa oa. Oa oa.
Hayvandaki şeye bak ya, rahatlığa bak. Sanki o hayvanat bahçesinde değil. Ova Java. Has orijinal Endonezya hayvanı bak, başka yerde yok. Only Java.
Hanya di Jawa.
Ya hanya di Java. Bak ne yapacak şimdi bak. Orangutanı çağırıyor.
Ayhan, Ayhan. Ayhan, Ayhan, itu.
Ayhan di mana? Ha?
Hah?
Gigit kamu? Ayhan gigit kamu.
Dokunma, dokunma. Esir ma.
Ay. <laughs> Burası maymunlar bölgesi. Yani maymunlar cehennemi. Biz küçükken Maymunlar Cehennemi diye bir film vardı. Gençler bilmez. Sonradan o filmi yenilediler. Yeni versiyonunu çektiler. Maymunlar Cehennemi. En akıllısı ya bu, maymunların en akıllısı. Öyle biliyorum ben.
Orangutan.
Pintar.
Ya.
Kalimantan orangutanı. Bakın buna, işte buna bak, orang insan kişi demek. Hutan orman demek. Birleştirince H gidiyor. Orangutan orman adamı demek. Ve sadece buna söylüyorlar bunu. Maymunlara söylemiyorlar. Çünkü bu, şuradan görebiliyor musunuz? Yani adam gibi oturuyor diye değil, davranış olarak insan gibi davranıyormuş. Böyle sakin, hani saldırgan değil. Ne bileyim, kelime öğretsen, hani birazcık daha akıllı olsa neredeyse konuşacak. Öyle diyorlar. Bu da Sumatra orangutanı. Orangutan. Yani orman adamı demek. Orman kişisi.
Ayhan, Ayhan, wake up, Ayhan. Ayhan, wake up, wake up.
Demek Ayhan ha.
Timsah görse Ayhan. Maymun görse. Oğlum. Johnny. Benim küçüklüğümde Uçan Kaz ve Nil diye bir çizgi film vardı. Çok güzeldi, anlamlı bir çizgi filmdi. Çocuk böyle çiftlikte sürekli kazlara eziyet ediyordu. Derken bir şey oluyor, bu küçülüyor. Kazla beraber yolculuk yapıyor, bir şeyler bir şeyler oluyor. Sonra ne öğreniyoruz filmin sonucunda? Ya senin o öldürdüğün örümcek ya seni o güne kadar kardeşin zannediyor idiyse? Onun gibi yani. Tabiatla iç içe ol. Bütünleş. Düşman olmadığını anla. Her canlıya karşı empatiyle yaklaş. Kafeterya ne? Di mana? Gidelim biraz oturalım ya. Çok yürüdük. Tam kafeye geldim. Oturma bir şeyler içelim. Aslan var lan oğlum. Şeyin, hayvanların kralı burada. Hepsi yatıyor ya. Şuradan belki değişik açıdan çekersek. Hepsi uyuşuk. Ya bu kafeterya da böyle bize. Bu Endonezya'da kediler yatıyor, köpekler yatıyor. Abi havasında mı var bu nedir bilmiyorum ama. Mesela arkadaşlarla bazen randevulaşıyorum. 2 saat sonra geliyor. Hani insanların da böyle bir rahatlık var. Ne yapacağım? Ben herkesi değiştiremem. Ben de buraya uyacağım. Ben de bundan sonra böyle olacağım. Tam biz kalkacak giderken aslanlardan biri uyandı. Ama bakmıyor. Kita lihat kita. Bize bakmıyor, yüz vermiyor. Aslan ya hani. Bak arkadaki erkek de uyanmış. İnsanlar umurlarında değil çünkü karınları tok. Mereka tidak lapar. Aç değiller. Tidak lapar. İşte karnı tok olunca insanlar böyle yatar. İnsanlar da aynı. Ayo ayo. Ayo. Gidelim artık. Aslanların şeyini, keyfini bekleyemeyiz akşama kadar. Bak ya. Bak. Aslan burada. Zürafa burada. Bunlar normalde Afrika'da birbirlerini yiyorlar. Görüyorsun bak. Burada barış içinde yaşıyorlar. Amma da uydurdum ha.
Hayvanat bahçesinin içindeki bu heykele kim olduğunu merak ettim. Bizimkilere sordum, emin değiller. Bir şeyler dediler ama Hero Mero dediler. Bu Java adasındaki eski dönemde yani burada sultanlıklar vardı ya. Onlardan birinin işte ne diyeyim ben sultanı gibi bir şeymiş. Java adasında İslam'ın yayılmasında büyük rol oynayan insanlardan biriymiş. Yani ben şey zannetmiştim. Hayvanat bahçesinin kurucusu falandır dedim ama değilmiş. Ufaktan pikniğimiz de bitti. Aynı bizim Türk sistemi. Geliyorsun, geziyorsun. Sonra bu ağaçlık alanda güzelce pikniğini yapıyorsun. Toparlanıp gidiyorsun. Hani bizim gibi. Benim çok çılgın bir projem var. Burada mesela fil var, işte zürafa var. Etli butlu hayvanlardan. Başka da var tabii. Bunlar zamanla yavru yapıyor, yaşlanıyor, ölüyor. Bir dönüşüm var değil mi? Ölenleri gömmeyeceksin. Hani ölmeden önce yaşlandı mı tamam artık onu ayıracaksın. Kesip gelenlere işte ikram edeceğim. Mesela fil eti bir dönem yenecek. Sonra zürafa eti. Yani böyle bir çılgın proje. Güzel olur bence. Motorlu 4. Mekanize Tugayı. Şimdi eve dönelim. Şu çektiğim videoları bir toparlayayım, bir araya getireyim, bakayım ne çıkacak ortaya. Balkonda nargile keyfi yaparak günümüze devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz.